Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Ee, ve sabah e, güzel bir haberle uyandım. E, dün biliyorsunuz anlatmıştım son videomda. E, test yaptırmaya gitmiştim koronavirüs için. Çok şükür sonucum negatif çıkmış. Sonuçlarım geldi sabah. O yüzden çok mutluyum. Böyle güzel enerjik uyandım. Ama tabii bugün işe gidemedim. Bugün evden çalışacağım. Bilgisayarımı falan açtım sabah, biraz baktım işlerime tabii. Ee, ama şu anda kahvaltı yapacağım. Saat de on bir olmuş. Daha kahvaltı yapmadım. Ee, enerjim yerinde, mutluyum. Ee, vallahi içim rahatladı olmadığına. Ee, tabii olsa da yapacak bir şey yoktu tabii ama olsun, yine de insan böyle bir e, kendini kötü hissediyor. Akşam çok enerjim düşüktü. Şu an bomba gibiyim. E, çayımı demledim. E, güzelce kahvaltılıklarımı hazırlayayım. E, kahvaltımı yapayım, sonra işlerimize bakalım.
Evet arkadaşlar, gördünüz zaten, e, koltuklarımı süpürdüm güzelce, örtülerini serdim. Saat iki oldu, ben hala bir öğlen kahvesi içmedim. Şöyle kendime hemen bir Türk kahvesi yapacağım. Ee, ne yaptım? Sonrasında e, evi tabii bir komple süpürdüm tekrardan. Makineyi açmışken hazır. Sonra e, çamaşır makinesine bir posta çamaşır attım. Şimdi o da yıkanıyor. Böyle başka da bir şey yapmadım. Akşam yemeği için e, buzlukta tavuğum vardı. Onu çıkardım. Akşama böyle tavuk yemeği yapacağım. Yanına brokoli falan. Akşam menüsünü de belirledim. O yüzden kafam rahat. Bilgisayarda biraz çalıştım bu arada. Kahvaltıdan sonra. İşlerimi hallettim. Çok yoğun değil. Cuma olduğu için e, iş yerinde çok yoğunluğum yok şu anda. O yüzden rahatım. Mail falan da yok şu anda cevaplayacağım. Acil bir işim de yok. O yüzden bir kahve içebilirim şu anda. Eğer iş yerinde olsaydım tabii laboratuvarda işlerim olacaktı. Şu an evde olduğum için sadece bilgisayardaki işlerimi yaptım. Onun dışında da bir işim yok. Kahvemin yanına şöyle bir tane kayısı koyacağım. Çikolata yemek istemedim. Aslında çikolata canım istiyor ama çikolata mı yesem ya? Dur. Kayısı, kayısı yiyesim gelmedi. Bir çikolata çıkartayım bunu yani. Dünkü çikolatalardan bir tanesini açarım. Bakayım ne var hatta. Şunu açmaya karar verdim. Şundan biraz koyacağım yanına. Biliyorsun dikkat etmeye çalışıyorum ama böyle kahvenin yanında bir tane çikolatadan da bir şey olmaz yani. Ama bu kadarcık da keyfimiz olsun değil mi? Şöyle soda da koyayım yanına. Kahvenin yanında sodaya bayılıyorum. Sade soda içmeyi çok severim bu arada. Bir kahve keyfi yapayım. YouTube'dan biraz bir şeyler bakayım. Ee, ondan sonra akşam yemeğine başlarım zaten. Dediğim gibi saat o ikiyi de geçmiş bayağı, iki buçuk olmuş. Şöyle iki parça yeter bana zaten.
Şöyle kahvemi içeyim. Sonrasında görüşürüz arkadaşlar. Yemek hazırlıklarına başladım. Böyle brokoli ve patates soydum. Ee, onlar haşlanıyorlar şimdi. Burada da tavuk çıkarmıştım. Sabah söylemiştim zaten. Onu da buzu çözülmek üzere. Onu e, döküm tavada yapacağım. Böyle baharatlayıp güzel. E, bunu da haşlandıktan sonra böyle kremalayıp fırına atacağım. O aşamalarını gösteririm zaten. Şimdilik başladık. Bunlar güzelce bir haşlansın önce. E, brokoli patateslerim haşlandı. Şöyle borcama aldım. Üzerine biraz pul biber. Sesin kusuruna bakmayın. Yine camı açtığım için çok ses geliyor. Ee, birazcık pul biber, biraz da tuzla e, tatlandırdım. Sonra üzerine e, krema ilave ettim. Krem olarak da şunu göstereyim hemen. İçimin şef kremasını koydum. Güzelce karıştırdım. Şimdi bunu fırına atacağım. Fırınımı da açtım ve ısınıyor. Bunu fırına göndereceğim. Sonrasında şurada tavuklarımı güzelce yıkadım. Şimdi bunları güzelce e, baharatlarla ne derler ona? Tatlandıracağım. E, onu da güzelce dö- döküm tavamda pişireceğim. Konuşamadım yine. Çünkü bir yandan da telefonun bildirim geliyor. Onları <laughs> okuyorum bir yandan. O yüzden aklım karıştığı için e, konuşamadım. Ama siz beni anlıyorsunuz her zamanki gibi. Dediğim gibi bunu da bir güzel baharatlandıracağım. Sonra pişireceğim. Bu şekilde akşam yemeğimiz bu şekilde olacak. Tavaya aldım bu şekilde. Sadece baharatlandırdım. Tavaya hiç e, yağ koymadım. Tavuğun derilerini almadığım için o kendi yağını salacaktır. Kapağını kapatacağım şu şekilde güzelce. Bu zaten çok güzel pişirdiği için böyle kendi buharında çok güzel pişecek. E, brokolimi de patatesimi de fırına koydum. O da güzelce pişsin. En son halini gösteririm sizlere. Tabağımı hazırladım bu şekilde arkadaşlar. Geldim. Ee, ben şimdi yemek yiyeceğim. Eşimi aradım, o biraz geç gelecekmiş. Ben de bayağı bir acıktım. Çünkü sadece kahvaltıyla duruyorum. Farklı bir şey yemedim. Ee, ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Bunun yanına sadece yoğurt çıkartırım. Bu bana yeterdi. Artar bile. Ee, brokolileri biraz fazla fırında bırakmışım sanırım. Biraz fazla pişmişler ama önemli değil. Tadı çok güzel. Tadına baktım. Tavuğum da çok güzel pişmişti. Ee, ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Ee, bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Daha bu saatten sonra yapacağım bir şey yok. Ee, aslında yapacağım çok şey var da e, böyle size çekeceğim <laughs> farklı bir şey yok. Çünkü bilgisayarda çalışmam gerekiyor. E, iş yerden aradılar. Büyük bir proje var. Onu hazırlamam gerekiyor. Hafta sonu bitirmem gerekiyor. O yüzden ben şimdi yoğun bir şekilde e, oturup yemeğimi yedikten sonra çalışmam gerekiyor. Ee, burada veda edeyim size. Hepinizi çok öpüyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.